Ah, çok güzel! Çok güzel! Ayşe ne kadar ilginç, biz bu eşyaları antikacılarda arayıp duruyoruz İstanbul'da. Şuna bak! Ne kadar güzel! Ama ne hale gelmişler bakımsızlıktan, bunları İstanbul'a götürüp onartmalı. Ay şunlara bak!
Neden Selma abla? Niçin hep gözleri üzerimde? Başımı da örtüyorum. Ama olmuyor. Bir tuhaf bakıyorlar. Kendimi çıplakmışım gibi hissediyorum. Sanki mahrem yerlerime bakıyorlar.
Kendini aşağılanmış gibi hissediyorsun değil mi?
Evet öyle. Aşağılar gibi bakıyorlar bana.
Yazık ki yalnız burada değil Ayşe, büyük kentte de yaşatıyorlar insana bu duyguyu. Hep göz altında tutuyorlar. Evliysen pek mesele yok ama dünyanın en haklı nedenleriyle de boşansan geri alıyorlar sana verdikleri itibarı.
Ne yapacaksın? Barışacak mısın Metin enişteyle?
Bilmiyorum Ayşe. Oğlum olmasaydı daha kolay direnirdim herhalde, kısmet.
Herkes kısmet diyor. Annem de kısmet diyor, sen de kısmet dedin.
Bu kader kısmet lafları o kadar da boşuna değil Ayşe. Çünkü aklımız ve irademiz, içgüdülerimiz ve geleneklerimiz karşısında yenik. Şöyle bir ortamda kendimi üstüne plastik boya vurulmuş antik bir tekneye benzetiyorum. Fırtına çıkmazsa ne âlâ.
Çok sıcak.
Hele üstündekilerle denize girelim mi? Daha geminin kalkmasına var.
Gene o kadınların arasına girmektense.
Recep'ten rica ederim, bir koya götürür bizi. Sonra da iskeleye bırakır.
Olur mu ki abla?
Niye olmasın? Nihayet denize gireceğiz. Hem Recep farklı bir insan. Sen geç içeri. Ben Recep'le konuşup geliyorum. Sana da bikini vereyim mi?
O kadar da değil abla.
İçimize giyelim. Soyunup giyinme derdi olmasın. Hadi.
Seneye gene gelecek misiniz Selma Hanım?
Tabii! Okul tatili Ayşe ile birlikte geliriz.
Okuma işi tamam galiba. Gözün aydın Ayşe.
İnşallah.
Tamamdır, tamam. Yine karamsarlığa başlama. Bak su ne kadar güzel, ben atlıyorum. Ah, su çok güzel. Hadi Ayşe atla.
Atlayamam suya.
Çevir Recep suya.
Korkma Çınar, yardım edeyim sana.
Ah! Allah'a ısmarladık Recep, her şey için teşekkür ederim.
Güle güle Selma Hanım. Seneye gene bekleriz.
Allah'a ısmarladık Fatma abla.
Güle güle, gene bekleriz.
Hoşça kal.
Güle güle Selma.
Okullar açılınca görüşürüz.
Postaneye gidiyorum anne.
Gözünüz aydın, babanıza verdim.
Babam! Babam geliyor anne.
Bana bir şeyler ver. Karnım çok aç.
Sofrayı kur Ayşe.
Sınav sonuçları anne.
Adam iki lokma yesin.
Sınav sonuçları gelmiş baba, sana vermişler. Kazanamadın mı baba?
Okumak bitti, çıkar aklından okumayı.
Bakayım baba, kazanmış olmam gerek. Zarfı verir misin baba?
Bırak zarfı şimdi, okumak bitti diyorum sana.
Zarfı ver baba, bana ait o. Bana ait o!
Hadi sen git, ben kaparım ocağı.
Peki Recep abi.
Sabah erken gel, olur mu?
Olur. İyi geceler.
Sen gitmedin mi daha?
Ne var Ayşe, ne oldu? Sınavı mı kaybettin? Seneye kazanırsın. Eve götüreyim seni Ayşe, merak ederler. Hadi. Ayşe! Ayşe! Ayşe neredesin? Ayşe! Ayşe! Ayşe!
Gelme! Gelme, gelme!
Sakin ol. Sakin ol Ayşe. Sakin ol. Sakin ol.
Üşüyorum. Üşüyorum. Üşüyorum.
Cino dayı, Cino dayı! Mustafa'ya haber ver gelsin.
Olur kızım.